Biz hepimiz mümin çocuklarıyız. Bakmayın çevre bozuk olduğu zaman çocuklar, gençler o iyi olmayan kişilerle beraber oturup, oturup kalktıkları için bu Allahu Zülcelal'in emir ve nehirlerini unutuyorlar. Ama biz kabristana gittiğimiz zaman ben de bunlardan birisiyim. Ben de bunlardan bir tohumum. Bunlar nasıl bu kabristana girmişler ise ben de bunlar gibi bir gün bu kabristanın kişilerden olacağım. Bilmiyor mu? Biliyor. Ama maalesef o çevre, o zahiri manzara onu o an unutturuyor ona. Ondan sonra günahların içine girip ama bir kabrin kapısına girdikten sonra ne kadar pişman olacağını ancak Allah biliyor. Kimse bilmez. O kadar pişman olacak. Çünkü yeni bir hayat başlıyor. O hayat da dünya hayatı gibi değil. Geçici değil. Ölüm yok. Devamlı yaşayacaksın. Güzel olursa ne mutlu. Kötü olursa da nauzubillah. Evet. Böyle olduğu için o zaman pişmanlık son safhadadır. İnsan çok pişman oluyor.